Merve selam.
Selam, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Seni görmek çok güzel.
Sizi de aynı şekilde.
Şimdi sana küçük sorularım var.
Tabii ama öncesinde sizi içeriye alayım. Ben de tam hazırlanıyordum. Şunları da bırakalım. Oo, neler gelmiş.
Merve, kedinle aran nasıl?
Efendim. Kedimle aram çok iyi. Aşığım ona. Çok seviyorum.
Kedini çok sevdin, her halinden anladık.
Evet.
Ama adı neden Gırgır?
Adı Gırgır çünkü ilk geldiğinde çok küçüktü. Hep yerlerde yuvarlanıyordu, temizliyordu yerleri sağ olsun. Ben de o yüzden Gırgır koymak istedim.
Ha, ben daha böyle goygoycu sandım.
O da var, o da var.
Peki evde çok vakit geçiriyor musun?
Yani kısmen diyebiliriz.
En sık kullandığın eşyan?
En sık kullandığım bir boğa burcu olarak buzdolabı demek zorundayım buna. Çünkü en çok kullandığım eşyam bu.
Kıyafet konusunda takıntıların var mı?
Ya aslında kıyafet konusunda takıntılarım yok. Kendime yakıştırdığım her şeyi giymeyi seviyorum diyebilirim size.
Şimdi o zaman seni biraz övelim mi?
Bu konuda evet, övgüye hayır demem.
İddialı bir tarzın var.
Teşekkür ediyorum.
Tarzını oluştururken nelere dikkat ediyorsun veya bir idolün var mı?
Yani aslında bir idolüm yok. Farklı olmayı seviyorum çünkü kopyalamayı çok sevmiyorum. Ee, ama böyle farklı parçaları bir araya getirip o şekilde kombinlemeyi daha çok seviyorum. Yani herkesin giymediği şeyleri seviyorum diyebilirim.
O zaman bizden sana Tarkan'dan Sen Başkasın şarkısı.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Çok sık alışveriş yapıyor musun?
Evet, bağımlılık derecesinde çok fazla alışveriş yapıyorum. Ama seviyorum ya, hoşlanıyorum yani giyinmeyi, kombin yapmayı çok seviyorum.
En çok giydiğin şeyler neler?
En çok giydiğim şeyler tabii ki de elbiseler ve çizmeler. Çizme hastasıyım diyebilirim.
Peki hepsiburada da bir ürün olsan ne olmak isterdin?
Aslında hepsiburada da bir ürün olsam, şu anda gözlüklere bayağı bir merakım var. O yüzden gözlük olmak isterdim. Böyle cool bir gözlük.
Harika, aynı sen gibi. Pijamalarla film izlemek mi daha keyif verici senin için yoksa süslenip dışarı çıkmak mı?
Tabii ki de süslenip dışarıya çıkmak.
<laughs> Bu da soru mu diyorsun?
En sevdiğim şey.
En sevdiğin film?
En sevdiğim film. Aslında dediğim gibi film izlemeyi de çok seviyorum. Bu, bu yüzden düşünürken, seçim yaparken birazcık şey olacağım. Ama Yıldızlar Arasında diyebilirim.
Şimdi sohbetimizin cevabı belli sorularına geliyorum. <laughs> Film izlerken olmazsa olmazın.
Tabii ki de yemek. Yani bir şey tıkı tıkınmam lazım illa. Bir atıştırmalık cips vesaire illa ki yemem gerekiyor bir şeyler izlerken.
Tamam, bu cevapta şaşırmadım. <laughs> Sadelikten mi yanasın yoksa süslü olmayı sever misin gibi yine cevap belli olan bir soru sormak isterim.
Buna da hiç cevap vermeyeyim bence. Yani görünen köy kılavuz istemiyor diye düşünüyorum. Tabii ki de süslenmek.
Bir tane daha istiyor musun bu sorudan?
<laughs> Hayır.
Makyaj yapmayı seviyor musun?
Makyaj yapmayı seviyorum. Çok makyaj yapmayı sevmiyorum. Hani yüzüm çok ağır olsun istemiyorum ama hani böyle bir ruj, eyeliner, rimel falan kullanıyorum günlük olarak.
Peki en sevdiğin makyaj ürünleri neler?
Dediğim gibi şu tonlarda rujları çok seviyorum ve rimel. İkisi olmazsa dışarıya çıkamam.
Harika. Bizim için en çok sevdiğin makyaj ürünlerine göre bir kombin hazırlar mısın?
Tabii ki de hazırlarım.
Bu iş benim işim, kombin hazırlamak. En son hatta tam alacak olduğum bir kombinim vardı. Şöyle göstereyim size.
Wow, et-
Yine elbise ve çizme.
wow, etkileyiciymiş.
Teşekkür ederim.
Harikasın. Dışarı çıktığında çantanda mutlaka bulunan üç şey ne?
Tam da çantamı hazırlıyordum. Mutlaka bulunan üç şey. Lip balm, olmazsa olmaz. Bir rolon parfüm. Parfümsüz de çıkamam. Bir de maske diyeyim. İki, üçü mutlaka bulunuyor çantamda.
Maske şu anki zorunluluktan mı yoksa böyle diril bir hava katsın diye mi?
Yani zorunluluk da var ama ben çok önceden de maske takmayı seviyordum. Drill diyelim o yüzden.
<laughs> Peki tek başına yaşamak nasıl bir duygu?
Tek başına yaşamak aslında seviyorum ama birazcık da yalnız hissetmiyor değilim kendimi bazen. O yüzden güzel ya.
Hmm.
Kendi alanın olması, özgür olmak.
En azından gırgır var diyorsun.
Yani tek arkadaşım. <laughs>
Sabah rutinin var mı?
Sabah rutinim aslında özellikle yaptığım bir şey yok ama mutlaka kahveyle başlarım güne. Kahve içmezsem uyanamıyorum diyeyim.
Yine seni övme saatimiz geldi.
<laughs> Evet.
Saçların çok güzel.
Teşekkür ediyorum, çok sağ ol.
Peki bunun özel bir sırrı var mı?
Özel bir sır yok. Aslında önceden saçlarım çok gürdü, çok güzeldi ama bu işlemlerden, boyalardan kaynaklı şu anda çok güzel olduğunu söyleyemem. Ama sürekli bakım yapıyorum. Düzeltiyorum yani yavaş yavaş.
Harika. Önereceğim bir yer var mı?
Önereceğim bir yer, sizin için hepsiburada da güzel bir link hazırlayabilirim saç bakımıyla alakalı.
Peki bu kırmızı düşkünlüğün nereden geliyor?
Annemden geliyor. Asansörümüz geldi sanırım, evet. Siz önden buyurun efendim. Kırmızı düşkünlüğüm annemden geliyor. Ben küçükken e, annemin saçları kırmızı balyajlıydı. Sağ olsun. E, beni hep yanında kuaföre götürüyordu. Her götürdüğünde de e, bir uç, ufak bir tutamını boyuyorduk. Sağ olsun. Onun sayesinde kırmızı hayranlığım var.
Harika. Peki bir hayvan olsaydın ne olmak isterdin?
Yani aslında insan olduğumuz için karaya hakimiz zaten. Deniz altını merak ediyorum. Ben bir balık olmak isterdim.
Wow, bu da çok güzel cevap.
Evet.
Peki unutkan bir insan mısın?
B on iki eksikliğim var. Kesinlikle unutkanım. Yani bu konuda asla. <laughs> Yanlış katta indik.
Harika.
Tekrar basalım mı?
Tabii, hemen ben bastım seni yormadan.
Tamamdır. Hı.
Peki en son neyi unuttun?
En son neyi unuttum? Ben saatleri çok unutuyorum. Yani mesela bana yedi dediysem ben dokuzda gelirim büyük ihtimal. Öyle bir sıkıntım var yani saatle alakalı.
Mesela bugünkü sabah çekimimizi küçük bir unutma olma ihtimalin.
<laughs> Siz geldiğinizde ben daha yeni uyanmıştım, öyle söyleyeyim.
<laughs> Harika.
Sıkıntılarım var bu konuda.
Biraz tembel bir insan olduğun söyleniyor.
Biraz değil, ben bayağı tembelim de yine yanlış katta, kata geldik.
Tamam, yine ben basıyorum.
Evet.
Bunlar benim hatam.
Hiç önemli değil. Bizim sitemiz biraz karışık.
Peki YouTube video, YouTube kanalına bir yılda bir video atmandan tembel olduğunu çıkartabilir miyiz yoksa başka sebepleri mi var?
Hayır, ben şu anda şarkıyla ilgileniyorum daha çok. O yüzden kanalımda son bir yılda üç tane şarkı çıktı.
<laughs> Harika.
<laughs> Onlara bakabilirsiniz.
Tembel olmadığım bazı konular var diyorsun yani.
Yani tembelim ama yine de ya. İnkar etmiyorum. Gerçekten tembel bir insanım.
Sonunda geldik yerimize.
Müthiş. Spor yapmak için kendine vakit ayırıyor musun?
Aslında spor yapmak için kendime vakit ayırmıyorum, ayıramıyorum. Ayırmam gerekiyor ama son yaptığım spor kıyafeti alışverişinden sonra kendimi daha çok gaza getirdiğimi düşünüyorum.
Hı hı. Peki düzenli yaptığın bir spor yok yani.
Yok ama önceden uzun süre voleybol oynadım.
Aa müthiş. Biz bunu bilmiyorduk.
Evet. <laughs> Yeni öğrendik.
Evet Merve.
Evet, geldik. Şöyle geçelim bence.
Tamam. Unutamadığın bir günün.
Unutamadığım günüm. Aslında e, unutamadığım günüm ilk ödül aldığım gün olabilir. Çünkü ilk defa yaptığım işin karşılığı olarak böyle bir ödül aldım ve bu beni çok mutlu etti.
En utandığın bir anın.
En utandığım anım. Dediğim gibi insanların karşısına çıktığımda böyle kalabalık bir ortamda konuşma yapacaksam asla konuşamıyorum. <laughs> İki kelimeyi bir araya getiremiyorum. O yüzden böyle anlarda çok utanıyorum.
En mutlu olduğu an.
En mutlu olduğum an. Ben çok küçükken kardeşim kaybolmuştu. Bayağı böyle bir iki gün falan onu aradık. Ondan sonra bulduğumuzda o kadar mutlu olmuştum ki en mutlu olduğum güne o günü diyebiliriz.
En büyük hayalin.
En büyük hayalim yaptığım işleri dünyaca duyurabilmek, yani çok fazla insana ulaşmak ve çok çok değişik kitlelere ulaşmak. Bu benim en büyük hayalim.
Harika.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki boğa burçlarına özel bir soru geliyor.
Tabii.
En sevdiğin yemek.
En sevdiğim yemek. Ay o kadar çok var ki ne diyebilirim? Makarna diyeyim ya. Makarnanın her çeşidine bayılıyorum. Ve günlük olarak iki öğünde tercih ettiğim bir yemek çeşidi. Çok seviyorum makarnayı.
Bundan tam bir yıl sonra herhangi bir şey hakkında herhangi bir tahminde bulunabilir misin?
Yani şu an üzüldüğüm şeylere büyük ihtimal bir dahaki sene gülüyor olacağım. Bu konuda tahmin edebilirim. Çünkü her sene aynı şeyi yaşıyorum. Yani seneye de bu olur diye düşünüyorum.
Gittiğin en güzel tatil.
Gittiğim en güzel tatil, Cemre'yle beraber Dominik'e gitmiştik. Mükemmeldi.
Müthiş. Gizli bir hobin var mı?
Gizli bir hobim, çok böyle daraldığım zaman, sıkıldığım ya da içime bir şeyler attığım zaman temizlik yapmayı çok seviyorum. Böyle bir şeyleri toparlamayı, silmeyi, yani stresten arınıyorum diyebilirim.
Takipçilerine söylemek istediğin bir şey var mı?
Onları çok seviyorum. Her zaman her konuda beni destekliyorlar, hep arkamdalar. İyi ki varlar. Kocaman öpüyorum hepsini.
Kendini üç kelimeyle tanımlasan ne derdin?
Kendimi üç kelimeyle tanımlasam. Özgüven, cesaret ve kadınsılık diyebilirim. <laughs>
Boğa burcu özelliklerim bunlar.
Evet. Bir de yemek yemeyi ekstra ekliyoruz yanına.
Seni asla yarı yolda bırakmayan moda akımı.
Şapka takmak. Şapka zaten olmasa yani dışarıya çıkamayacağım. Çünkü çok böyle bağımlılık oldu bende. Saçım güzel olsa da şapka takmak zorunda gibi hissediyorum kendimi.
Peki gardırobunda asla vazgeçmem dediğin bir parça var mı?
Beyaz crop. Her şeyle uyuyor.
Beyaz crop.
Yani hayat kurtarıcı. Beyaz crop'u giy, istediğin her yere gidebilirsin. Düğüne bile gidersin.
Kendini en güzel hissettiğin an ne? O beyaz krobu giydiğin gün mü mesela?
Hayır, ben kendimi her zaman güzel hissediyorum. Kendime değer vermezsem başka insanların bana vermeyeceğini bildiğim için en çok değeri, en fazla değeri kendime veriyorum. O yüzden ben her zaman güzelim.
Wow, harika. Sana yazılan yorumları okuyor musun?
Okuyorum. Ben yorum okuma delisiyim. Bir videoyu izledikten sonra direkt yorumlara böyle kilitleniyorum. Kendi videolarımda da aynı zamanda attığım gibi bir saat iki saatim yorum okumak.
Hayatında idol olarak gördüğün biri var mı?
Aslında idol değil demeyelim de evet idol diyeyim. Çünkü ikinci, üçüncü sınıftan beri takip ettiğim bir K-pop idolü var. Aşığım ona. yirmi bir grubunun lideriydi C L, Lee Chaerin. Onun tarzına, giyimine, işte şarkı söyleme şekline, her şeyine aşığım. Çok seviyorum.
Biz gittikten sonra ne yapacaksın?
Kahvemi yudumlayacağım. Sonra da spora uğrarım diye düşünüyorum.
Bence takipçilerin için güzel bir Hepsiburada linki de hazırlarsın.
Kesinlikle. Hemen başlıyorum hatta.
Merve çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok tatlısın, çok sağ ol.
Siz de öylesiniz.
Görüşürüz. Bay bay.
Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.